Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte eski Türkiye birincisi olan Volgar'ı e, kışkırtma yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük troller yapacağız. E, şu anda şakadan habersiz bir şekilde bekliyor. Eğer arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse eski tekrar Türkiye birincisi olan Hansolo'ya abi e, ona da kışkırtma yapacağız. Troll yapacağız. Kupasını düşeceğiz şu anda. E, içinden geçeceğiz zaten abi ya. Abi şu anda şakadan habersiz. Hemen hızlıca bir oyuna girelim. Abi bir dakika bakalım. Şunları alabiliriz ya. Hadi bakalım. Ethem'i en son arkadaşlar Discord'da çağırırım. Ee, Ethem'in ne dediklerini zaten yazarım. Aa öldüm, Allah Allah. Ethem abi öldük. Ethem şu anda zorluklar çekiyor. Bakıyoruz. Köşeye sıkıştı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Dur bakalım. Dur. Allah! Vuramadım. Ethem. Vuramadım. Ethem bu arada bu videoyu izliyorsan kusura bakma. Kupanı biraz düşürmüş olabiliriz. Sorun etme bu kadar bence. Tekrar kazanırız o kupaları. Bakalım bir şey yazacak mı? Yazıyor. Ne yazıyor abi? Ölme ya dedi. Başka ne yazacak abi? Ölme ya başka. Öleceğim. Adam akıllı kupa kasılmıştı. Abi bilmiyor oldu. Hiçbir problem yok. Ee, diğer round'a hızlı bir şekilde geçelim abi. Hemen ne giri ne demiş? Bir daha girelim oyuna. Onun dışında abi ne demiş? Ölme ama tamam. Evet şu anda başladık arkadaşlar. Ee, video kapandığı için tekrar şey yaptık. Aa öldüm. Ethem ne diyecek acaba? Bir dakika, çok merak ediyorum. Kaçıncı defa ölüşümüz oldu? Galiba ikinci ya da üçüncü. Çok kupa kaybetti ama onu söyleyebilirim. Bir şey yazıyor yine. Evet, ne yazdı? Yaz bakalım Ethem. Boş yere niye ateş ediyorsun? Otomatik basıyorum ya. Yazayım şöyle arkadaşlar. Otomatik. Basıyorum ya. Şöyle yazayım da abi. Hı. Sonunda arkadaşlar Ethem'e kışkırtma yaptığımı söyleyeceğim abi. Rahat olun. Kupa kayıp edersek ben çıkarım bundan sonra. Yok kaybetmeyiz yazayım da şöyle bir. Yok. Kaybetmeyiz.
Şöyle yazalım abi, gönderelim. Ethem'i daha çok trolleyelim. Hemen oyuna girelim abi. Heh, evet, e, geldik abi. Ethem'i son defa daha trolleyip hemen e, troll yaptığımızı söyleyelim abi. Ethem çok dikkatli oynuyor. Çok kupa kaybetmemeye çalışıyor genelde kupa kazandığı için. Aa, Ethem öldü. Aa, tekrar doğdu ya. Böyle olmadı. Ethem'in doğmaması lazımdı şu anda. Ethem Allah belanı. Aha aha, sıkıştırın abi Ethem'i. Ata e, e, Ethem yine öldü abi. Bakalım bu kez ne diyeceğim. Çok kupa kaybetti şu anda abi. yirmiye yakın kupa kaybetti. Hadi bakalım Ethem. Arkadaşlar şu anda yazıyor gördüğünüz üzere. Ne yazmış bakayım. Kusura bakma ama çıkıyorum demiş abi. Bir dakika. <laughs> Video olduğunu söyleyeyim, boş boş kupa kayıp ediyoruz. Kanka bu. <laughs> Bakma. Hakkını helal et de diyelim abi, ne olur ne olmaz. Hakkını helal ettim. on beş bin kupasın dedi. Şu anda beni linçliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ethem'den linç yiyoruz. <laughs> Hadi videoyu kapatmadan önce arkadaşlar, bu videoya yüz like gelirse Hansolo'ya da böyle bir kışkırtma yapacağız. <laughs> Selam söyle videoya yazayım. Söyleyeyim de abi. Bakayım yazdım mı? Ha, gitti. Gitmesi lazım şu anda abi. Yazmadım mı lan? Bir dakika. Abi bir dakika. Gitmiyor mu lan mesajlarım? Gitmesi lazım abi. Galiba <laughs> mesajlarım gitmiyor şu anda. Ee, neyse arkadaşlar, e, video kapanışını yapıyorum şu anda. Arkadaşlar e, böyle kışkırtmaların devamı için artı bir like, yani e, yüz like'a tekrar yeni bir kışkırtma gelecek. E, görüşürüz. Bay bay.